Burası tarım şehri. Burası tarih şehri. Burası turizm şehri. Burası genç şehri. Burası birçok zenginliklerin şehri. Burası Fırat'ın ve Dicle'nin arasında kalan güzel ovaların şehri. Burası inşallah demiştik bir fuar şehri, fuarcılık şehri de olacak. Şanlıurfa Tarım Şehri dediğimiz zaman ne yapmamız gerekir? Belediyemize dönüp baktık, Tarım Daire Başkanlığımız var mı diye. Tarım Daire Başkanlığımız yoktu. Hemen bir Tarım Daire Başkanlığı kurduk. Yine Türkiye'de bir ilki yaptık. İlk defa atık sudan gübre ürettik. Günlük 25 ton gübreyi hem kendi tesislerimizde, park bahçelerimizde kullanıyoruz, hem de çiftçilerimize veriyoruz. Yenilenebilir enerjiden istifade etmek için istifade ederek yaş sebze ve kurutma tesisini kurduk. Aynı şekilde modern ve tam otomatik bir sistem ile toplum temelli sulama seracılık projesini hayata geçirdik. Tarımsal Kalkınma Kooperatifini kurduk. Tarım ve hayvancılık alanlarında üretim, istihdam, markalaşma ve bunun gibi çalışmaları yapmak amacıyla kurmuş olduğumuz kooperatif aracıyla tamamen doğal ve sağlıklı ortamda çekçek, pestil, üzüm pekmezi, nar ekşisi, cevizli ve fıstıklı sucuk, pul biber gibi yöresel ürünler üretip yöresel ürünler mağazamızda halkımızla buluşturuyoruz. Halk Ekmek Fabrikası'nı kurduk. Yine bu Halk Ekmek Fabrikası'nın ihtiyacını karşılamak için buğday ekimi yaptık. Ata ve yerel tohumlarının korunması ve yaygınlaştırılması kapsamında 5 domatesi, Birecik patlıcanı, Urfa isodu, tat karpuzu, Canbek kavunu ve şelenge gibi ilimize has ürünleri yetiştiriyoruz. 70 tane küçükbaş hayvanın aynı anda sağımını yapan küçükbaş süt sağım tesisini inşa ettik. Arıcılık destek faaliyetlerimiz devam etmekte. Arılı ve arısız kovan dağıtım projemiz bitme aşamasına geldi. Birleşmiş Milletler Uluslararası Göç İdaresi IOM işbirliğinde çiftçilerimize büyükbaş hayvan, yem ve sağım ekipmanları desteğinde bulunduk. Kısa adı ŞATEM olan Şanlıurfa Akıllı Tarım Uygulamaları Eğitim Merkezi'ni 4 milyon 500 bin TL yatırımla kuruyoruz. Bu merkezde zeytinyağı işletme tesisi, fıstık işletme tesisi, akıllı sulama tekniği, organik tarım ve iyi tarım uygulamaları, soğuk hava deposu, hayvansal ürünler işleme tesisi ve bir tarım külliyesi kuruyoruz.
Yine ŞATEM kapsamında zeytin işleme ve paketleme tesisinin bütçesi onaylandı ve projesi bitme aşamasına geldi. Yıllık 1.2 milyon mevsimlik çiçek üretiyoruz. Hobi bahçelerimizde tamamen bir başarı hikayesi. Tabii fuarlar bir buluşma noktası, yeni teknolojiyi görmek noktası ve birlikte bir takım organizasyonlar veyahut da alışverişler yapma noktası. Bu nedenle bu fuarı biz önemsiyoruz. Tekrar Urfa'mıza hayırlı olmasını diliyoruz.
Fuarların tanıtımda, işbirliğinde, yardımlaşmada, sektörlerin gelişmesinde, pazarların oluşması ve değişmesinde çok büyük etki yaptığında şüphe yoktur. Şanlıurfa nice hazineleri bağrında barındıran bir ilimizdir. Bunların başında da gıda, tarım ve hayvancılık alanında sadece Türkiye'mizin değil, dünyanın en saygın ve en kuvvetli başkentleri diyelim. Tabii yeni dönemde Şanlıurfa'mızın tarım hazinelerinden daha fazla istifade etmesi hükümetimizin de ana hedeflerinden biri olacaktır. Şanlıurfa fıstık üretiminde, Şanlıurfa pamuk üretiminde, hububat üretiminde ve pek çok üretiminde Türkiye'de sektörün birincisi ve en önde geleni. Yeni dönemde inşallah Şanlıurfa'mızı gıda sanayi konusunda ve ürettiği ürünlerin sanayiye dönüştürülmesi daha büyük katma değer üzerine koyarak Türkiye pazarına ve uluslararası pazara ulaşması ve ulaştırılması konusunda bugüne kadar yapılan çalışmaların yanına ve üstüne yenilerini hep beraber koyacağız. Onun için yeni dönemde gıda sanayi konusunda bir gıda sektörünün Şanlıurfa'da güçlenerek oluşması, var olanın da gelişmesi ve ileriye gitmesi bizim gayretlerimiz ve hedeflerimiz arasında. Şanlıurfa'da kendi tükettiği elektriği üreten ve bunu devletle mahsuplaşan, üstüne de belki para kazanan bir döneme, bir sürece beraber inşallah imza atacağız.
Fuarlar tematik olarak o sektördeki hareketliliği, değişimi, teknolojik değişimi en güzel şekilde yansıtarak çiftçilerimize ve bu alanda faaliyet gösterenlere buluştuğu mekanlardır.
Malumunuz biliyorsunuz, biz virüs salgınının etkili olduğu yıllarda tüm dünyada hayat neredeyse felç olmuştu. Buna bağlı olarak gıda arzının ve tarımın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha belli olmuştu.
Depremin izlerini silmeye çalıştığımız bu dönemde düzenlediğimiz fuarın başta bölge ekonomisi olmak üzere tüm ülkemize hayırlara vesile olmasını temenni ederim.
Ahirette de iyilikler ihsan eyle.
Ya Rab, beldemizi, vatanımızı, milletimizi her türlü bela ve musibetten, fitne ve fesattan, yeryüzü ve gökyüzü afetlerden muhafaza eyle.
Evet, hayırlı uğurlu olması, bereketli olması dileğiyle Ya Allah, Bismillah diyor, açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Kim olursa olsun ya. İnsan bir saygı gösterir. Allah onlara canlı yayın.